Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün etli ve nohutlu bir bamya yemeği yapacağız. Şimdi birazdan yemeğimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, yemeğimiz bu şekilde etli, nohutlu bir bamya. Öncelikle bamya yemeğimiz için biraz etim var. Şöyle 150 gram kadar. Onu tencereme alıyorum. Ocağa koyacağım. Biraz suyunu salsın, biraz kavuracağım. Ondan sonra yemeğimizin yapımına geçeceğiz. Evet, bamyalarımı temizlemiştim. Yıkadım, temizledim. Saplarını ve uçlarını kestim. Hazır. Şimdi içine 2 tane soğanım var küçük. Bunu doğruyorum. Minik minik. Domateslerimi rendeleyeceğim. İsteyen doğrayabilir. 3 diş de sarımsağım var. Onları da şöyle ortadan böldüm. Evet. Evet, domateslerimi rendeliyorum. Evet, etim suyunu bıraktı. Biraz da kavurdum. Şimdi içine yarım yemek kaşığı salça ekliyorum. Şimdi bunu tekrar ocağa alacağım. Domatesini önce soğanıyla sonra domatesiyle kavuracağım. Sonra bamyamızı bastıracağız. Çok az bir sıvı yağ ekleyeceğim. Etim biraz yağlıydı, yağını bırakmış. Böyle 2-3 yemek kaşığı kadar. Evet. Şimdi soğanımı da içine alıyorum. Sarımsağımı ocağa koyup biraz bu şekilde kavuracağım. Soğanım kavruldu. Şimdi domatesimi de ilave ediyorum. Biraz da böyle kavuracağım. En son bamyaları ilave edip üzerine şöyle 4 parça limon tuzum var benim. Limon tuzu ekleyeceğim. İsteyen limon da ekleyebilir. Hani ekşilik sevme durumuna göre yarım limon suyu ya da bir limon suyu olabilir. Evet, domateslerim de kavruldu. Şimdi bamyamı üzerine ekliyorum. Onun üzerine şöyle bir çay bardağı kadar haşlanmış buzlukta nohutum vardı. Nohut ekliyorum. Limon tuzumu o 4 parçayı atıyorum. Bunu ilk başta atmamızın sebebi bamyamızın daha diri olması, o suyunu bırakmaması için.
Evet, suyunu da ilave ediyorum. Şimdi ben bunu ocakta tuz da atacağım. Çok az atacağım. Yani arzuya göre. Şöyle çok az da bir tuz attım. Evet. Şimdi bunu biraz daha su ilave edeceğim üzerine. Ocakta bir yaklaşık şöyle 40 dakika kadar pişireceğiz.